İlluminati aslında bildiğiniz gibi bir kuruluş değil. İlluminati aslında bir din. Bu dinin bir özelliği, bu dine elinizi kolunuzu sallayarak veya inançlarınıza bağlı olarak bu dine katılamazsınız. Yani bu din diğer dinler gibi herkese açık değil. Bu dine girebilmeniz için ya çok becerikli olmanız lazım veya çok zeki olmanız lazım. Tahmini olarak bu dinin üyesi sanırım 1000 veya 2000 civarı olması lazım. Fakat bu 1000-2000 kişi devlet başkanları, çok zengin kişiler, çok becerikli kişiler gibi insanlar. Şarkıcılar, sanatçılar, boksörler, dövüşçüler gibi insanlar Illuminati üyesi olabilir. Illuminati aslında çok eskilerden beri vardı. Çin'de Illuchun diye biri Illuminati'yi kurmuştu. Illuminati'nin kurmasının asıl amacı işte dünyayı güzelleştirmek, doğaya saygı duymak gibi şeylerdi. Illuminati'nin en önemli özelliği ise keşfedilmemiş bazı kabilelerin içerisinde yerleşmek ve uyum sağlamak. Yani siz o kabileye girseniz bile o kabileye soru soramazsınız. Sadece o kabilenin insanları o dili biliyor. Ve Illuminati orada karışıyor. Illuminati işte zengin iş adamları vesaireden çok yüklü miktarlarda sermaye karşılıyor. Yani Illuminati'nin herhangi bir para beklentisi yok. Sadece insan beklentisi var. İnsan beklentisini de bazı siteler açıp bazı paravanlar veya genelde Illuminati kendi üyeleri sayesinde sizi buluyor. Eğer yetenekliyseniz Illuminati elbet sizi bulur yani. Illuminati'nin en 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 büyük özelliğinden biri ise bu söylenti, gerçi daha yalan mı doğru mu bilmiyorum ama felsefe taşına sahip olması. Yani ölümsüzlük Illuminati'nin elinde olabilir. Ve bunu sadece işte Illuchun, yani Illuminati'yi kuran kişi bunu elinde tutuyor olabilir. Şuna da bir açıklık getireyim. Aslında Illuminati'yi kuran işte Fransız, Amerikan işte konsolosluk kurdu, toplandılar filan yalan. Illuminati'yi kuran aslında bunlar değil. Illuminati'yi kuran Illuchun diye daha demin dediğim gibi kişi. Bunlar ise Illuminati'nin üyesiydi, zengin iş adamlarıydı o zamanlarda.
Illuminati'yi bunlar sattı, kaçtı. Illuminati'yi biz kurduk diye böyle bir yalan attı ortaya. İsmini değiştirdi. İşte Illuminati bunlarmış filan yalan. Illuminati şu anda hala ayakta. Fakat bunların yalanıyla gidiyor. Illuminati kendini göstermiyor. Kendini saklıyor. Yani Illuminati'nin kendine açıklama gibi bir niyeti de yok. Illuminati'nin son zamanlarda yaptığı araştırmalar, son zamandaki yaptığı gelişmeler ise uzay hakkında, 51. bölge hakkında, 51. bölgede hakkında yeni videom gelecek ve 51. bölge yer altında büyük bir şehir. Bunu açıklığa getireyim. En kısa zamanda videom gelecek. 51. bölge ile ilgili şunu da açıklayayım. Illuminati 51. bölgenin üyesi değil. 51. bölgeyi kontrol eden kişi Illuminati.